Reşit abi, siz telefonunuzun hiç Marmara Denizi'ne uydu görüntüsünden baktınız mı? Değerli izleyenlerimiz, telefonlarınızı açın bak. Sonra şu haritayı, hepinizde var şu harita.
Hı hı.
Şu. Bu haritayı tıklayalım. Hmm. Siz değerli dostlar, bu haritayı tıkladığınızda şu sağ üst köşede bakın, iki tane paralel kare var. O kareye basınca burada yazar. Uydu görüntüsü, varsayılan arazi. Siz uydu görüntüsüne tıklarsınız. Uydu görüntüsüne tıkladığınızda dünyamızın uydudan çekilmiş haritasını görürsünüz. Uydudan çekilmiş görüntülerini görürsünüz. He. Değerli dostlar bakın, burası İstanbul. Allah İstanbul'a hepimizin resmini koymuş. Reşit abi ekrandan görünüyor mu?
Hı hı.
Burası
Ee, bana göre ha, sol tarafa doğru bakan bir insan sureti.
bebek. Evet, insan sureti. Şurası alın değerli dostlar.
Hı hı.
Burası Beylikdüzü'ne denk geliyor. Allah bize beylik bir alın vermiş. Şu gördüğünüz göz Küçükçekmece. Göz çok belli. Şu gördüğünüz burun Yeşilköy. Ve dudak, şöyle alayım. Şu gördüğünüz dudak Zeytinburnu. Ve Boğaz, bizim boğazımız İstanbul Boğazı. Ve değerli dostlarım.
Yani şu an ilk defa görüyorum hocam. Bayağıdır da demek ki biraz kopuk kalmışım ben de.
He, tamam. Şimdi İstanbul'a gökyüzünden bakıyoruz. Şurası bebeğin kafası. Hala görünüyor değil mi bebek?
Hı hı.
Başı.
Evet, gör.
Şurası bebeğin göğsü ve karnı şurası. Kalemle dolaştırdığım yer. Ve tam şu İzmit, yani bu körfez bebeğin kalçası. He, şurası Yalova, Çınarcık, Armutlu ve Gemlik bebeğin bacakları. İstanbul'daki bebek görünüyor değil mi?
Hı hı. Şu an evet görünüyor.
Yeniden söyleyeyim, bebeğin kafası, boğazı, karnı, göğsü, bebeğin kalçası İzmit, Körfez ve bebeğin bacakları Karamürsel, Yalova, Çınarcık, Armutlu, Gemlik. Reşit abi, biz bugüne kadar eğitimde ne diyoruz? Marmara Denizi Rahim diyoruz değil mi?
Hı hı. Evet.
Marmara Denizi'nde, rahimin içinde Adem ve Havva var.
Hazreti Adem var, Hazreti Havva var.
Hı hı.
Havva anamız. Reşit abi Marmara Denizi'ndeki kadını görüyor musunuz? Kadının kafası burası.
Hı.
Tam şu kalemin olduğu yer dudağı, şurası burnu ve şu gözü. Ve kalemin olduğu yer kadının boğazı ve elbisesinin yakası şurası. Ve şurası kadının göğsü ve karnı.
Evet.
Reşit abi yorumları kapatsana. Kapatın lütfen. Yorumlar kapansın ki yazılar görüntüyü engellemesin. Şu an arkadaşlarımız da yazıdan dolayı göremiyorlardı.
Tamam, kapat.
Ha, şimdi görüntü netleşti. Yazılar kalktı ekrandan. Şurası kadının kalçası. Şurası. Şurası karnı. Ve bu kadının üzerinde bakın bir zırh var. Savaşçı zırhı. Ha, ben buna Havva anamız diyorum. Başkası Havva ana demek zorunda değil. Başkası da başka bir şey der. Hatta onu da boş ver. Biz kendi annemiz diye söyleyelim bunu. Marmara Denizi'nin kadının rahmi ve o rahmin içinde bir kadın var. Marmara Deniz tabanında dağlar bu kadın. Buradan belli oluyor mu yoksa belli olmuyor mu? Kadını tam görebildin mi abi?
Hı hı, görüyorum hocam. Evet.
Şu kalemin ucu onun gözü. Şurası onun burnu ve dudakları.
Hı hı.
Ve şurada da onun saçları var. Ve yanağı. Tam şurası boğazı. Burası onun omzu, sağ omzu. Göğsü. Peki bebeğin dudakları neresiydi? Bak. Bebeğin dudağı tam Zeytinburnu. Şurası bebeğin dudağı. Dudak. Peki annesinin meme uçları da şurası. İki tane meme ucu var bak. Bir, iki. Bebek süt içmek için çok hafif eğildiğinde hemen bu meme uçlarından süt içer. Peki anne bebeğini öpmek isterse annenin dudağı bu. Bebeğinin alnını öpmek isterse hemen birazcık eğilecek. İşte annenin dudağı ve bebeğin alnı, bebeğin dudağı ve annenin göğüsleri, oradan süt içecek.
Reşit abi, sizce bizi izleyenler de kadını görebildi mi? Çünkü bazıları görmekte zorlanıyor. Değerli izleyenler, şurası kadının...
Yani şu an büyük olasılıkla görmüşlerdir hocam. Yani göz görünüyor.
Heh.
Ama bebek daha belirgin gözüküyor. Yani bebeğin e, kafası, işte gözleri, burnu daha belirgin. E, kadın biraz daha böyle flu mu denir ona? Yani biraz daha böyle flu.
Heh. Şimdi şurada daha net gösterebilirim. Kalçası, Tetis'in karnı, Tetis'in göğsü, Tetis'in yakası, Tetis'in sağ omzu, Tetis'in saçları, dudakları, Tetis'in burnu, Tetis'in burnu zümrüt anka burnudur ve Tetis'in gözleri. Hı. Karnı, göğsü, yakası, sağ omzu, çenesi, dudakları, burnu, gözü, saçları. Yeniden göz başlatalım.
Truva atı Okyanuslar Tanrıçası ve Atlantis Kraliçesi Tetis, Tetis'in kalçası, Tetis'in karnı, Tetis'in göğsü, Tetis'in yakası, Tetis'in sağ omzu, Tetis'in saçları, dudakları, Tetis'in burnu, Tetis'in burnu zümrüt anka burnudur ve Tetis'in gözleri.
Heh, şimdi burada iyice anlaşılıyor.
Şu an burada daha net gözüküyor, evet.
Heh.
Depremlerin hakimi ve
Peki bir de
Marmara Denizi deprem fay hatlarından oluşur ki Poseidon'un denizlerin ve depremlerin hakimi ve Atlantis İmparatorluğu'nun kralı Poseidon. Denizlerin ve depremlerin hakimi Tetis, Poseidon, Tetis, Marmara, Tetis, Sahil, Poseidon, Tetis, Tetis ve Poseidon.
ben şu İstanbul'u göstereceğim de
Denizlerin ve de, denizlerin ve Çesi. Poseidon'un Marmara Denizi bir bebek sezeryen Truva atı Sper, okyanuslar, denizlerin
videoyu bulmaya çalışıyorum.
Denizlerin ve de
Hı.
Marmara Denizi.
Şimdi buna bakalım.
Bebeğin alnı Beylikdüzü. Sol gözü Küçükçekmece Gölü.
İstanbul bu.
Burnu Yeşilköy. Dudakları Zeytinburnu. Bebeğin boğazı İstanbul Boğazı. Bebeğin göğsü Kadıköy Kartal. Bebeğin karnı Gebze. Bebeğin kalçası İzmir. Bebeğin henüz balık kuyruğuna benzeyen ayakları Karamürsel, Çınarcık, Yalova, Tetis'in kalçası. Tetis'in
İşte değerli dostlar, Marmara Denizi'nin içinde bu var. Ve Reşit abi, Tevfik Fikret bundan yüz yıl önce, yüz otuz yıl önce bu kadını gördü. Ve bu kadına şiir yazdı. Bu kadına şiir yazdı. Dedi ki, ey Marmara'nın mail deraguşu içinde ölmüş gibi süzgün uyuyan tuğle izinde. Ey bin kocadan uyku alan bile bakir. İşte kanallıkla Tevfik Fikret ilham almak sırasında o kadını görüyor.
Evet.
İşte hani arabesk şarkı var ya, senin derdin dert midir, benim derdim yanında. Reşit, benim derdim senin derdin yanında dert midir? Seni altı ay ekranlardan uzak koymuşlar, küstürmüşler. Fakat yine de yeniden çayını doldurup ekranlarda şifalara vesile olmuşsunuz. Elinize yüreğinize sağlık. Sizin vesilenizle Marmara Denizi'nde uyuyan kadını da, İstanbul'da duran bebeği de tüm dünyaya sundu. Reşit abi ne söylemek istersin? İstanbul'da Allah bizlerin anne rahminde bir aylıkken ki ultrason görüntümüzü çekmiş koymuş.
Yani e, şöyle söyleyeyim hocam, Allah Allahü Teala e, hakimdir. Yani e, her işinde bir hikmet olandır. Yani Allah e, hiçbir şeyi gelişi güzel yapmıyor. Hatta ben e, özellikle yaylaya gittiğim zaman hani şehir ortamında belki o kadar fazla gökyüzüyle falan hemhal olamıyoruz. Fakat böyle kırsal dağlara doğru çıktığımız zaman gökyüzünü e, işte ağaçları, böcekleri vesaire daha net e, görüyoruz veya işte birçok şeyi fark edebiliyoruz.
Yani orada ve mesela işte bulutların şekillerine bakıyorum. Yani mesela bir yağmur yağacak. Fakat öyle birdenbire başlamıyor. Yani o bulutların bir hareket ettirilmesi var. Şekilden şekile giriyor. Hatta bu arada mesela biz Kayseri eğitiminden gelirken bir şey görmüştük. Böyle bir bulut görmüştük. Sanki bir zümrüdü anka Mersin'in üzerine doğru iniyordu. Yani böyle biz otobanda gidiyoruz. <laughs> Gökyüzünde bir bulut böyle bir zümrüdü anka şeklinde Mersin'in üzerine doğru iniyor e, gibi gördük. Yani e, işte yeryüzündeki kara parçaları da, yani işte Marmara Denizi, Türkiye haritası, işte e, diğer e, kıtalar e, gelişi güzel yaratılmamıştır. Allah her işinde hikmet olandır. E, okumasını bilenler için e, bir ayettir, bir delildir. Yani hani mesela huligal insan min acel sevrikum ayeti fela testacilun. İnsan aceleci yaratılmıştır. E, acele etmeyin, size ayetlerimi göstereceğim buyuruyor Allah-u Teala. Yani ayet delil demek. Yani bunu tabii şu şekilde de anlayabiliriz. Diyelim ki siz e, işte mitolojiyi okuyorsunuz, sembolleri e, okuyorsunuz. Hem öğreniyor hem de insanlara e, öğretiyorsunuz ve bunun vesilesiyle e, bundan nasıl faydalanabiliriz veya başkalarına, işte insanlara, hayvanlara, bitkilere vesaire nasıl bir katkımız olur, katkım olur, faydam olur. E, e, bunun çabasındasınız ve sizin önünüze bununla ilgili bilgiler geliyor. İşte diyelim ki başka alanda olan bir insan için e, onunla ilgili bilgiler gelir. Hatta ben e, Antalya'ya biz e, eğitim tekrarı için gelmiştim. Ben yine sizin Antalya eğitiminiz vardı. Orada akşam paylaşmıştınız. Mesela o zaman e, mesela kadın doğumla ilgili çalışmayı biz dağ çalışması yapıyorduk mesela o zamana kadar. O gün siz işte Karadeniz'in e, işte ölüm olduğunu, düşük olduğunu, işte e, işte Akdeniz'in hayat olduğunu vesaire e, o gece yani böyle bir ampul yandı denilir ya, adeta size o gece gelmişti ve paylaşmıştınız hemen Facebook'ta. Ben çok iyi hatırlıyorum.